Ryan Jessen, Kaliforniya'da peyzaj tasarımcısıydı. 26 yaşındayken bir sokak köpeği buldu. Köpek, ailesinin evinin yakınındaki mezarlığın etrafında dolanıyordu ve pirelerle kaplıydı. Ryan'ın kız kardeşi Michelle, köpeği küçük pire tarafından ısırılmış yavru köpek diye çağırıyordu. Olduğu duruma rağmen köpeğe bayılmıştı. Boksör ırkı yavru köpeği sahiplenmeye karar verdi ve ona Molly ismini verdi. Tanıştıkları gün Ryan ve Molly'nin arasında muhteşem bir bağ vardı. Ryan 2016'da baş ağrısından şikayetçiydi. Bunun tipik bir migren olduğunu düşünüyordu ama ventriküler beyin kanaması olduğu ortaya çıktı. Marsilya'daki hastaneye götürülmek üzere alınmıştı. Komadaydı ve vantilatöre bağlanmıştı. Doktorlar Ryan'ın durumunun yüksek tansiyona ve çok sevdiği enerji içeceklerine bağlı olduğuna inanmışlardı. Doktorların beyin kanaması hakkında bilmediği bir sürü şey olduğu için bu yalnızca bir spekülasyondu. Kız kardeşi asıl sebebi bilmeyi, böylece suçlayacak bir şeyin olmasını dilediğini söyledi. Ne yazık ki sağlam bir kanıtları yoktu. 30 Kasım 2016'da ailesi Ryan'a veda etmek için etrafında toplanmışlardı. Doktorlar beyin ölümünün gerçekleştiğini ve uyanması için hiç umudun kalmadığını söylemişlerdi. O gün veda ettiler. Ailesi Molly olmadan bunun tamamlanmayacağını biliyorlardı. O, Ryan'ın en yakın arkadaşıydı ve onun burada olması gerektiğine inanıyorlardı. Michelle, Molly'nin ona veda etmesini, böylece bazı şeylere son verebileceğine inanıyordu. Onun neden en yakın arkadaşının onu terk ettiğini düşünmesini istemediler. Michelle, eğer Molly Ryan'ı görebilip veda edebilirse, daha iyi anlayışı olacağına inanıyordu. Şans ki hastane görevlileri kabul etti ve Molly'nin gelip Ryan'a son vedasını etmesine izin verdiler. Köpeğin sahibine son vedasını söylediği an kesinlikle içler acısıydı. Michelle bu içler acısı anı yakalamaya karar verdi. Ryan'ın arkadaşları ve diğer aile bireylerinin de bu vedanın bir parçası olmalarını istedi. Bu yüzden videoyu Facebook'ta paylaştı. Videoya da Memorial Hastanesi bize en nazik şeyi yaptılar ve kardeşimin köpeğini son vedasını edebilmesi için getirmemize izin verdiler. Onun sahibinin neden bir daha asla evine dönmediğini bilmesi gerekiyordu. Eğer kardeşimi tanıyorsanız onun sevimli köpeğini ne kadar çok sevdiğini bilirsiniz. Yazısını başlık olarak ekledi. Molly'nin veda edişi son derece dokunaklıydı. Michelle'in gönderisi haftasında viral oldu. Dünyanın her yerinden insanlar videoyu paylaşıp yorum yapıyordu. Bu, The Today Show'un videoyu görüp röportaj yapmak için Michelle'e ulaşmalarından çok önceydi. Michelle, Molly'nin odadaki hüznü anlamış gibi görünüyordu. Kuyruğu bacakları arasında dikilmişti, dedi. Ebeveynlerinin Molly'yi Ryan'ın yanında olabilmesi için ona doğru kaldırdıklarını, hatta son kez ona yakın olabilmesi için onu yatağa bile koyduklarını anlattı. Shelby Henning isimli bir kadın, her hastanenin Memorial Hastanesi kadar kibar olmadığını keşfetti. Büyük annesi ilaçlarına verdiği kötü tepkiden dolayı hastanelik olmuştu.
Bir süre hastanedeydi ve çaresizce köpeği Pesty'yi görmek istedi. Shelby hastanedeki hemşireyle konuştuğunda hastane köpeği olmaması halinde köpeği alamadıkları söylenmişti. Shelby buna inanamamıştı. Büyükannesinin Pesty'yi gördükten sonra daha iyi hissedeceğini biliyordu. Enerjisi yükselmiş olurdu ve hastaneden daha hızlı çıkabilirdi. Hastane idaresiyle eğer bir ayrıcalık yapabilirler mi diye konuştuğunda reddettiler. Shelby veterinerdi ve bir köpeğin sahibine ne kadar rahatlatıcı ve iyileştirici gelebileceğini biliyordu. Hastane idaresinin bunu anlamadığı için hüsrana uğramıştı. Büyükannesi için bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Pesty'yi almak için büyükannesinin evine gitti. Shelby, minyon olduğundan onu gizlice hastaneye sokmaya karar verdi. Köpeği bir battaniye ile sardı ve onu bebek kılığına soktu. Kimse hastaneye getirdiği şeyin bir köpek olduğunu fark etmemişti bile. Pesty'yi büyükannesinin kollarına koyduğunda buna değmişti. Shelby, ikisinin bir araya geldiğinde büyükannesinin gözlerindeki bakışı çok sevmişti. Bazen sevdikleriniz için kuralları çiğnemelisiniz.